Aşkım ne yapıyorsun?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Allah daha da iyi etsin inşallah. Sohbetimiz bol olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Çok güzel değil mi? Arkadaşlar bugün eşimle oturduk. Limanda. Şu güzelliğe baksanız ya. Eşimle sohbet ediyoruz. Çay içiyoruz. Buyurun gelin çay içelim. Gece çok güzel oluyor arkadaşlar burası bakın. Bugün eşim sağ olsun işe gitmedi benim için. Beni sahile indirdi akşam. Ay, şu güzelliğe bak ya. Çok kalabalık arkadaşlar, çok. Lokantalar tıklım tıklım, liman öyle, çay bahçeleri öyle. Denizimiz çok sakin arkadaşlar, çok bakın. Buradan nereye gidiyoruz hayatım?
Sahile.
Sahile. Tamam. Dondurma yiyeceğiz mi? Dondurma yiyeceğiz mi?
Yiyelim.
Tamam. Hayır demez ki benim canım. Yemek yiyelim desem yemek yedirir. Ama yemeğimizi yedik de çıktık. Birer dondurma alırız, gideriz evimize, çayımızı demleriz.
Burada Midilli'ye gidelim istersen, olur mu?
Yunanlar sokmaz.
<laughs>
Yunanlar sokmaz.
Niye ki ne? Burada Midilli kaç saattir?
Bilmem.
Turla bir saatte gidilir mi? Sence?
Gidilir.
Gidilir değil mi?
Bir iki saat, iki saat sürmez.
Aha da gidiyor bir tanesi. Hadi gel binelim gidelim. Bak çalıştı turu şeyin birisi. Turun birisi. Bak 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 bak. Arka tarafta çalıştı bak. Bak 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 hayatım, bak gidiyor bak. Hop. Ben bir yakalayayım şimdi giderken ya. Bak gitti. Evet. Oy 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 oy. Gitti. Bizim gönlümüz genç ya Zafer. Biz yaşlanmayız hayatım ya. Değil mi? He?
Ha?
Biz yaşlanmayız değil mi? Gönlümüz genç bizim.
Evet.
Aa. Hele böyle burası varken. Bu güzellikler varken. Allah'ım eksik etmesin ya. Yazın güzellikleri bunlar. Kışın gerçi bu kadar şey olmaz da kışın da ayrı bir güzelliği var. Ya müzik, müzik koymayın arkadaşlar ya. Şu videonun bitesine kadar müzik olmasın. Şöyle girişte alayım bari.
Ya dağlara bak, dağların güzelliğine. Deniz çok sakin. Hava çok güzel. Şey alayım istemiyorum aslında. Şöyle alayım diyorum ama. Hmm. Dakikayı dolduralım. Ne haber? <laughs>
İyi gidiyor.
Ne yapıyorsun? <laughs>
İyi oturup durum.
Ay. Gidiyor muyuz sahile şimdi?
Gidelim bakalım. Bak gemiye bak. Yanaştı.
Aa, çok.
Şu şeyi kaldırsana.
Yanaşıyor mu? Ha?
Şu şeyi kaldır şuradan.
İyi.
Şunu. Ah tamam. Tur gemisi geldi, tur. Melahat Hanım.
Hangisi acaba?
Tur gemisi geldi.
Limon turu mu geldi şimdi?
Turdan geliyor, turdan. Bak.
Değil ama. Limon turunun üstünde yok. Simbot desem Simbot da şey.
Gezden geliyor işte, turdan geliyor.
Turdan geliyor biliyorum da. Simbot var, limon tur var. Bunlar komple. Burası turlar.
Evet.
Önlerindeki şeyleri var. Orada şey yapıyorlar. Biletleri. Ya ben geçen indim de bizim limon turu durmuyor artık yerinde. Hiç bu şey yapamadım. Fiyatları soracaktım.
Bak.
Hepsi turdaydı vallahi. Ama iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli civarındaymış kişi başı. Çocuklar gelecek ya, belki şöyle bir turlarız dedim.
Üç günlük ölüm, üç günlük ömrüm kalsa gene gitmem.
Niye biz şey Elazığ'da gitmiştik vallahi çocuklarla, o kadar güzel oluyor ki gölde. Şey, koyları gezdirdik. Kocaman çok büyük göl var orada. Koyları gezdirmişlerdi bizi.
Harikaydı ya.
dokuz dakika geçti al.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Ellerine sağlık. Kalkalım mı? Kalkıyor muyuz? Hadi.